Güzel ama ha.
Evet, Adem Deniz yapıştırdı. Balığı göremedik daha. Balığı göremedik Ademciğim.
Götüme mi çıktı? Pardon. Neresi?
Oha, gördüm gördüm, fena oynak veriyor. Oğlum sen ne attın ki oraya kadar gitti o balık?
Vulture.
Voucher mu attın? Allah belanı vermesin.
Takıla 03.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel geliyor bak, suda oynak verarak geliyor.
Çeviremiyorum kafasını hala.
Herhalde bir 70 santim vardır.
Aa, 50 santim var da bilmiyorum.
50 var var. Rahat var. Baksana çok güzel geliyor ya. Ama çok büyük değilmiş gibi ya. Nasıl gelmiyor ki böyle?
Abi ben ne bileyim, götünden mi?
Oo.
Kefal mi aldım, ne yaptım anasını satayım?
Bilmiyorum, bir yerinden aldın ama fena geliyor ya. Oo, güzel güzel. Güzel boy. Easy boy.
Kuyruğundan almışım.
Yok lan yok.
<laughs> Vallahi.
Yok be.
Lan kuyruğundan almışım işte.
Allah belanı vermesin. Harbiden kuyruğundan almışsın. <laughs>
Lan ben size diyorum, üstüne attım, kimse inanmıyor bana.
Kefal almış.
Aa. <laughs> Abi süper.
Tamam, kuyruktan alanlar kervanına sen de geldin Ademciğim.
Abi ben <laughs> götçüyüm.
Sus lan, Allah belanı vermesin.
Evet.
Tamam, benim palamuttan sonra seninki efsane olacak herhalde. Bir de gelmiyor. Hayır bakıyorum.
Gelmiyor lan, gelmiyor. Kalama baksana yani, sıkı.
O mu sıkı?
Sıkı tabii lan.
<laughs>
Neyse.
Evet, günün kefalini, günün balığını.
İlk kefalimi aldım, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Yani kefalini yerken Voucher'lı ilk kefalini alan adam oldun herhalde.
Ben bu kefali yiyeceğim.
Oo, güzel kefal ama ha, karnı doymuş. Acaba ne yedi?
Ama ben dedim abi değil mi? Üstüne attım balığın diye.
<laughs>
Attım dedim, gülüyorduk. Gülüyorduk. Balığı çekmeye başladık. Neyse.
Abi yok böyle bir şey ya.
Başarılarımın devamını
Evet.
fark ettim.
O öğrendi ya, tecrübeli. Adam verse o makine tutsun.
Ya tek alıştık ya şimdi. He. Vallahi helal olsun.
Edebiyat yapıyor ya.
Ne yapalım abi, kimsem yok benim.
Bu köpek de bizi ısıracak ya en sonunda.
O köpek buraya kadar gelemez. Ben onu ısırırım. Evet, maketimizi gösterelim.
<laughs> Harbiden ha. Maketi bence gösterme. Ha.
Takıl House, Resistance Vulture. Böyle ama hala görüyorsunuz. Arkadan, önden, sağdan, soldan.
Her yerden alıyor.
Her yerden abi. Takım tanıtayım mı? İstiyor musun?
Tanıt bakalım neymiş?
Abi Lateo 90 ML 7.35 2.75 Exense 3000 M G4, evet.
3000 MH'de mi değil, direkt M?
M M M
Ha, Leto bu. Kaçlık, 90'lık mıydı? 90 M ile.
90 ML abi.
Tamam, güzel.
O kadar. Benim adım Adem. <laughs>
<laughs> Adem Deniz.
Yarışmacılar arkadaşlara başarılar dilerim.
Şaka bir tarafa 3 dakikadır balığı çektin ha. 3 dakika sürdü.
Ne yapalım? Çekiyoruz. Ben atmaya devam ediyorum. İyi çalışmalar.
At bakayım. Atışını da çekelim bebiş.
Evet, tamam. Çok güzel
Onu biliyorum canım. Çok güzel kırdığını.
Bayağı gidiyor ha. Bayağı gidiyor ha.
İyi hadi bakalım. Artık bundan sonraki levrek olsun.
İnşallah abi. Bakalım. Kefalle başladık.
Hadi Tamer. Senden ne bekliyoruz?
İyi çalışmalar.
Evet hadi bize rast gelsin arkadaşlar. Size de kolay gelsin.